Kıvamı belirledik. Ramazan pidesi kıvamındaki sahurcu tayfama hayırlı sahurlar diler. İkinci günün sorusunu göndeririz. Bakalım bugün bizi nasıl bir soru karşılıyor. Burada limit sorusu ÖSYM ayarında güzel bir soru, eleyici bir soru. Dikkat ediniz. Karaca öğretmen süreklilik konusunu anlatırken akıllı tahtaya f ve g fonksiyonlarını yansıtıyor. F fonksiyonum x artı 2, g fonksiyonum reel sayılar farktan reel sayılara x kare eksi 4 bölü x eksi 2. 3 öğrenci bu fonksiyonla ilgili olarak Ayşe, f fonksiyonu g fonksiyonunun sadeleştirilmiş hali olduğu için f ve g eşit fonksiyondur demiş. Hemen altını çiz. Ayşe diyor ki bunlar eşittir. Bakalım, devam ediyorum. Bu fonksiyonlarda diyor f fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli olduğu için g fonksiyonu da süreklidir diyor. Devam ediyorum. Buradaki ifadelerde f fonksiyonu tanımsız yapan değer olmadığı için bunun altını çiziyorum. Betül'ün cevabı f fonksiyonu süreklidir diyor. G fonksiyonu x eşittir 2'de tanımlı olmadığından sürekli değildir. Bunun da altını çiziyorum. Hatta süreklilik kısımlarının altını çizelim. Ve en sonda Canan diyor ki f ve g fonksiyonu süreklidir. Hangileri doğrudur diyor. Bak güzel tayfa. Süreklidir kısmına ve cümlenin içerisinde özellikle altını çizdiğim yerlere dikkat ediniz. Bu inanılmaz yanıltıcı bir sorudur. Bakınız. Özellikle ÖSYM son dönemde artık müfredatta dedi ki tanımsız olduğu noktalarda süreklilik ya da süreksizlik aranmaz. Böyle diyelim. Bu yüzden normal şartlarda burasını olmadığını farz ediyorum. Yani şurası olmasaydı bu soruyu sana ÖSYM soramazdı. Ama artık şunu sorabilir. Neden? Çünkü reel sayılar fark 2 dediği anda artık bu ifade 2 de tanımsız değildir. Çünkü neden biliyor musun? Adam diyor ki zaten 2'yi alma diyor. Almadığın bir şeyi zaten tanımsız yapamayacaksın. Dolayısıyla 2 de tanımsız değildir. R'den 2'yi çıkardığın için. Dolayısıyla bu çok önemli. Bunu unutma. Peki hocam ben bunu sadeleştirsem olur mu? Elbette ki olur. Al bunu sadeleştir. X eksi 2, x artı 2. Bu ifadeyi toparlıyorum. Bu işlemden sonra sadeleştirdim. Bir şeye dikkat ediniz. O da eşittir x artı 2. Ayşe özellikle size doğruyu şu şekilde bulun diye yanlış cevap vermiş. İkisi de birbirine eşittir. Hocam x artı 2, x artı 2 değil mi? Evet, görüntü itibariyle doğru fakat grafik itibariyle yanlış. Size izah edeyim. Şöyle bir tane koordinat düzlemimiz olsun. Bunu koordinat düzleminde grafiğini çizeyim ki bunlar neden birbirine eşit değil görmüş olasın. Verilen fonksiyonlarda x'e eşittir 0 için y'si 2'yi kesecektir. Bu birincisi. Y eşittir 0 için x'i de eksi 2'yi kesecektir. Bu da ikincisi. Bu işlemin içerisinde burada dikkat edin. X artı 2'yi yazmışım. Şu grafiği şöyle bir doğrusal çizelim. Ardından da işlemleri bir toparlayalım.
Peki hocam, işlemin içerisinde siz 2 demiş ki reel sayılardan fark demiş. Ayşe'nin çizmiş olduğu grafik budur ve doğrudur. Ayşe bunu çizmiştir. F fonksiyonu tüm noktalarda R'den R'ye tanımlıdır ve doğrusaldır. Doğrudur, yanlış değil. G'ye geldiğim zaman G'yi de şöyle üzerinden kırmızıyla geçeyim ki tam anlayınız. Aynı grafiği çizersiniz fakat farkı şudur. Reel sayılar fark 2 diyorsa tam 2'nin geçtiği noktadan şöyle bir şey düşünün. 2'yi yazdım. Fonksiyon 2'de kaça gidecek? 4'e gidecek. O halde 2'nin karşılığının olmadığını biliyorsan fonksiyon 4'e gidemez diyorsun. Bütün değerler olur fakat 2'deki 4 olamaz. O halde bunlar eşit fonksiyonlar mı? Hayır. Sebebi şu. Birinci grafikte doğrusal ve tüm noktalar kapalı tanımlıyken ikincide 2 tanımsız olduğu için bunlar birbirine eşit fonksiyonlar değil. Yani Ayşe'nin bilgisi yanlış bilgi oldu. Betül'e geldim. Tanımsız yapan değer olmadığı için birincisi için sıkıntı yok. Doğru söylüyor. İkinciye geldiğinden fonksiyon x eşittir 2'de tanımlı olmadığından sürekli değildir. Bu cümle yanlış. X eşittir 2 noktasında tanımlı olmadığı cümlesi yanlış. Niye hocam yanlış? Çünkü adam ne yapıyor biliyor musunuz? Reel sayılar fark 2'yi çıkardığı anda tanımlı oluyor tüm noktalarda. Fonksiyon 2 için tanımlı olmadığından sürekli değildir kısmını eliyorsunuz. Tekrar ediyorum. Normal şartlarda fonksiyonumuz tüm noktalarda tanımlı olmayabilir. Reel sayılar fark 2'yi çıkardığımız anda tüm noktalarda tanımlı oldu. 2 hariç dediği cümlede zaten neyi söyledi ÖSYM? Dedi ki tanımsız olduğu noktalarda süreklilik aranmaz. Bunu aramadığımız için sürekli değili de elemiş oldum. En çok düşürücü budur aslında. Onu da söyleyebilirim. Buna düşmeyebilirsiniz eşitte. Ama şuraya dikkat edin. ÖSYM'nin son kazanımları tanımsız olduğu noktalarda süreklilik aranmaz. Bunu sana soramayacaktır. F ve G fonksiyonları süreklidir. Ne dedik? Fonksiyonun geri kalan tüm noktalarında süreklilikten bahsetmiştik. Dolayısıyla Canan bize doğru söylüyor. Hocam 2'de sürekli değil mi? Süreksiz değil mi? Ne dedik? Normal şartlarda bunu zaten atmamış olsa soruyu böyle soramayacak. Bunu attığı için fonksiyon buna dönüştü. 2 haricinde tüm noktalara zaten bakabiliriz. Bu yüzden fonksiyon süreklidir demiş olduk. Yani bu durumda sadece Canan doğruyu bize söylemiş oldu güzel tayfam. O halde tekrar diğer gün yani 3. sahur gününde seninle saat 03'te bu ekranda buluşmak ümidiyle. Şimdilik iyi çalışmalar diliyorum. Kendine dikkat et. Hayırlı sahurlar. Hoşça kal.